Şimdi Altın Kalem Ödülünü alan değerli üstadımızla beraberiz. Gökhan Bey buyurun. Tekrar tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, Üstad önce kendinizden bahsedin biraz. Bir de eserinizden bahsedin. Bu ödül ödülü almanıza vesile olan eser neydi? Ne, anlatma, ne anlatmak istediğiniz mesajınız nedir? Buyurun.
E, ismim Gökhan Genç Mazlumoğlu.
Buyurun.
E, Er Meydanı isimli tarih üzerine bir çalışmam var. Altın Kalem Ödülünü bu kitap vesilesiyle aldım. E, kitabımda insanın tarih boyunca e, dünya üzerindeki mücadelesini anlatıyorum. Hazreti Adem'le başlayan insanın dünya üzerindeki yolculuğunu, aslında bir insanın şeytanınla olan savaşını, e, görünmez olan şeytanın görünür olan dostlarıyla olan mücadelesini, savaşlar, dinler tarihi, e, kıyamete kadar geçen bir zaman sürecinde anlatmaya çalıştım.
Hı hı. Süreci. Efendim e, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun.